Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Starbucks kurabiyesi yapacağım. İlk olarak bir kabın içine yüz on gram oda sıcaklığında yumuşamış tereyağı koyuyorum. Ardından yüz on gram toz şekeri de kabıma ekleyip krema kıvamına gelene kadar mikser yardımı ile çırpıyorum. Karışıma bir adet yumurta ekleyerek homojen bir kıvam alana kadar çırpmaya devam ediyorum. Daha sonra yüz kırk gram un, yedi gram kakao, bir paket vanilin, yarım çay kaşığı kabartma tozu ve bir tutam tuzu karışıma ilave edip çırpmaya devam ediyorum. Hamur ele yapışan bir kıvamda olacak. Daha fazla un eklemeyin. Dolapta dinlenince hamurun kıvamı elde yuvarlayabileceğimiz kıvama gelecek. Hazırladığım kurabiye hamuruna son olarak elli gram damla çikolata ilave ediyorum ve spatula yardımıyla tekrar karıştırıyorum. Kurabiye hamurum hazır. otuz dakika buzdolabında dinlendiriyorum. Hazırladığım kurabiye hamurundan ceviz büyüklüğünde parçalar alıp elimde yuvarlıyorum. Yuvarladığım kurabiye hamurlarını yağlı kağıt serili fırın tepsisinin içine diziyorum. Dizdiğim hamurları parmaklarım yardımıyla bastırarak yassı şekil veriyorum. Daha sonra üzerine parça çikolata ve dövülmüş fındık serpiyorum. Ardından yüz seksen derecelik fırında on beş dakika pişiriyorum.
Kurabiyelerim pişti. Fırından aldım ve soğumaya bırakıyorum. Kurabiyelerim soğudu, servise hazır. Afiyet olsun. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.